Yaşıyorum diyen Mesih'in yürüdüğü yolda yürümelidir. Bu nasıl oluyor? Çarmıhı yüklenip İsa'yı izlerim. Göksel babamız, bugün için sana şükrediyorum. Böyle halkınla ve misafirlerimizle birlikte huzuruna gelebildiğimiz için e, minnettarım. Ve bu diri yaşayan söze baktığımızda bir kez daha bizim hayatımızı e, senin istemlerin doğrultusunda Kutsal Ruhun yardımıyla ve gücüyle e, değiştirsin diye Rab dua ediyorum. Bu söz bizim hayatımızı, evet, senin istemlerin doğrultusunda değiştirsin diye dua ediyorum. Kutsal Ruhun yardımı ve gücüyle. Evet. Rabbimiz İsa'nın adıyla dua ediyorum. Amin diyorum. Kardeşler, son vaazlarımı hatırlarsanız, yani birinci Yuhanna kitabından, bölümünden vaaz ediyorum. Ve bu vaazdaki konu Tanrı'nın sevgisidir. Dördüncü bölümde aslında daha önce kullandığımız ayetlerde, kısa bir özet yaparsam, dördüncü bölümde şunu söylüyor. Tanrı'yı biz sevmiş değildik ama o bizi sevdi ve oğlunu günahlarımızı bağışlatan kurban olarak gönderdi. İşte sevgi budur. Yani Yuhanna Kutsal Ruhun yönlendirişiyle sevgiyi tanımlıyor. Bu bizim biraz e, anlayışımızın dışında olan bir sevgi ya da dünyaya ait olan bir sevgi değil. Yani sevgi dediğimizde genellikle almaya eğilimli oluyoruz. Vermeye pek eğilimli olmaya e, biliyoruz. Ve buradaki sevgi, yani Tanrı'nın sevgisi nedir? İsa Mesih'i bizim günahlarımızın yargısını kaldırmak için göndermesiyle e, açıklanıyor. Yine Yuhanna mektubu buna bağlı olarak, Yuhanna mektubu buna bağlı olarak kardeş, yani kilise sevgisini de e, öne çıkarıyor. Eğer bir kişi Tanrı'yı seviyorsa diyor, nedir? O zaman kiliseyi sevmesi lazım. Yani özellikle bunu kullanıyorum. Yani kilise dediğimiz canlı bir yapı ve İsa Mesih'e iman eden herkestir. Hatta şöyle diyor, yani eğer e, Tanrı'yı seviyorum deyip de kardeşinden nefret edersen yalancısın. Yani gördüğü kardeşini sevmeyen görmediği Tanrı'yı sevemez. Çok net söylüyor. Yani bunu e, Yuhanna mektubunda ifade ediyor. Demek ki biz Tanrı'yı seviyorsak o zaman kiliseyi de e, seviyoruz. Ama bugün daha çok onun e, Yuhanna mektubunda buyruklarını odaklamak e, üzerinde e, Odaklanmak e, istedim. İkinci bölüm beşinci ayette onun sözüne uyan kişinin Tanrı'ya olan sevgisi gerçekten yetkinleşmiştir diyor. Yani burada bize çok e, pratik bir e, fikir veriyor. Onun sözüne uyan kişide Tanrı'nın sevgisi yetkinleşmiştir. Bu itaat etmek anlamına geliyor. İlginç, kutsal kitaptaki çeviriye baktığımızda itaat yazınca çıkmıyor. Yani sözüne uymak, sözünü dinlemek gibi kavramlarla ifade edilmiş. Nedense çevirmenler bunu çok fazla kullanmamışlar. Ama onun sözüne uymak demek, yani Tanrı'nın sevgisinde yetkinleşmeyi getiriyor. Ve yetkinleşmek, yani kutsal kitapta belli bir olgunluk düzeyini ifade ediyor. Yani biraz ruhsal formasyon, ruhsal biçimlenmeyle de zaman zaman e, kullanılan bir e, anlam var. Ve bu anlama göre eğer bir kişi Tanrı'nın sevgisinde yetkinleşiyorsa, yani yetkinleşiyorsa nedir? Sürece bağlı olarak aşama aşama Tanrı ile olan ilişkisi sonucunda Mesih'in yürüdüğü yolda yürüdüğünde ve buyruklarını da yerine getirdiğinde ne oluyor? O zaman evet, e, sevgisinde gerçekleşmiş oluyor. Yani sevgi dediğimiz zaman sadece seviyorum demekle olmuyor. Aslında günlük hayatta da böyle. Yani seviyorum diyorsak e, bir kişiye bununla ilgili bir bağımız oluyor. Ve bir e, ilişki oluyor. Karşılıklı oluyor. Ve Tanrı'yla da böyle. Yani Tanrı'yla bizim kişisel bir ilişkimiz var. Yani sadece yukarılarda duran bir varlık değil. Aynı zamanda Kutsal Ruh aracılığıyla bizim içimizde konut kurmuş bir varlık. Onunla kişisel bir ilişkimiz var. Tanrı'yı seviyorum diyorsam ama onun yolunda, Mesih'in yürüdüğü yolda yürümüyorsam ne oluyor? Bir e, anlaşılmazlık var. Yani tam olarak ne dediği anlaşılmamış. Ve buyruk dediğimizde de aslında bunu özellikle de söylemek istiyorum. Yasacılığı ifade etmek istemiyorum. Çünkü birçok kişi öyle anlıyor. Yani buyrukları yerine getirmek dediğimizde dini kuralları yerine getirmek olarak algılıyoruz. Tabii ki yani iyi olan her şeyi yapmak lazım. Ama buyrukları yerine getirmek aslında Mesih'in yürüdüğü yoldan, yani sevgi yolunda yürümeye yetmeyen e, bir şeydir. Hatta bizi e, Tanrı'dan uzaklığa da götürebilir, bir kuru sofuluğa e, götürebilir. Ve bunun sonucunda ne oluyor? Çok dindar görünebiliriz dışarıdan ama içimizde Tanrı'ya çok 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 uzak e, olabiliriz.
Yuhanna'nın mektuplarında buyruk on üç kez geçiyor. Yani kısacık mektupta, beş bölümlük mektupta on üç kez geçiyor. İkinci Yuhanna mektubunda üç kez geçiyor ki neredeyse yarım A dört sayfalık bir mektuptur. <laughs> Yani üç kez geçiyor buyruklara uymak deyince. Peki sizler ne anlıyorsunuz? Yani Tanrı'nın Yuhanna böyle dediği zaman işte onun buyruklarına, e, Tanrı'nın buyruklarını yerine getirirsek onu tanıdığımızdan emin olabiliriz. Onu tanıyorum deyip de buyruklarını yerine getirmeyen yalancıdır, kendisine gerçek yoktur yazıyor az önce söylediğim ayette. Peki siz ne anlıyorsunuz Tanrı'nın buyruklarını yerine getirmek deyince? Yani şunu söyleyeceğim, yani vaaz içerisinde de bunu biraz daha anlatacağım. Ama bu bir dindarlık ya da kuralları yerine getirmek olarak algılanmasın lütfen. Çünkü kutsal kitap evet bunları yapmamızı söylüyor. Örneğin oruç tutmak iyi bir şey. Dua etmek kesinlikle iyi ve doğru bir şey. Ama bunu bir buyruk ve kural olarak yaptığımızda o zaman biz Tanrı'dan e, uzaklaşabiliyoruz. Ya da bir görev olarak yaptığımızda ne oluyor? İşte bugün orucumu da tuttum, duamı da ettim, görevimi de yaptım diyorsam işte bu dindarlık oluyor. Yani Tanrı'yla bir yakınlık e, sağlamıyor. İşte bugün de kiliseye geldim, Tanrı'nın halkıyla beraber oldum, üç beş ilahi söyledim diyorsam, yani bu da bir şey, nasıl diyeyim, görevi yapmakla ilgili bir şey. Ama Tanrı sevgi farklıdır. Yani bir görev içerse de ondan daha büyük bir şey. Yani görev e, yerine getirebilirsiniz ama sevmeyebilirsiniz. <laughs> Yani yaptığınız işi de sevmeyebilirsiniz ama görev yerine getirilebilir. Ya da sorumluluklar yerine getirilebilir ama e, yapılan iş e, neyse sevilmeyebilir. O zaman demek ki buyruk dediğinde e, Yuhanna'nın anlatmak istediği neydi? Aslında e, dindarlık değil. Yani onu söyleyebilirim. Sadece kurallara uymak değil. Yani bu metni böyle koymamın nedeni biraz paragrafa bütün bakmak e, açısından. Ama elinizdeki kutsal kitaplarda birinci Yuhanna ikinci bölümü açarsanız daha yakından e, görebilirsiniz. Yuhanna e, ikinci bölüme yavrularım bunları size günah işlemeyesiniz diye yazıyorum dedi. Yani günah işlemeyesiniz diye yazıyorum dedi. Ve hemen önceki ayetlere baktığımız zaman birinci bölümde sekizinci ayetten itibaren günahımız yok dersek kendimizi aldatırız, içimizde gerçek olmaz. Ama günahlarımızı itiraf edersek güvenilir ve adil olan Tanrı günahlarımızı bağışlayıp bizi her kötülükten arındıracaktır. Günah işlemedik dersek onu yalancı duruma düşürmüş oluruz. Onun sözü de içimizde olmaz dedikten hemen sonra yavrularım bunları size günah işlemeyesiniz diye yazıyorum diyor. Yani kuralları ve buyrukları hatırlatıyorsa Yuhanna, Tanrı sözüne itaat etmemizi istiyorsa, Mesih'in yürüdüğü yolda yürümemizi istiyorsa aslında istediği nedir? Ee, günah işlemeyin diye e, yazıyor.
Yani sadece bir dini e, görev vermek değil. Çünkü günah işlediğimizde bizim Tanrı ile ilişkimiz olmuyor. Yani bunu e, biliyoruz. İç varlığımızda da biliyoruz. Tanrı'nın sözü de bunu bize söylüyor. Ve e, bu buyruklara baktığımız zaman, yani yedinci ayette biraz daha bunu açıklıyor. Kardeşlerim diyor, size yeni bir buyruk değil, başlangıçtan beri kabul ettiğiniz eski buyruğu yazıyorum. Eski buyruk işittiğimiz, işitmiş olduğumuz Tanrı'nın sözüdür. Yani e, Musa peygamber döneminden sonra kutsal kitap yazılı oldu. Ve orada yasada, onun döneminde Tanrı halkıyla anlaşma yaptıktan sonra yasa verdi ve bu yasada birçok e, buyruk var. Yani eski buyruk nedir? İşitilen e, Tanrı'nın sözüdür. E, İsa'ya sordular, en büyük buyruk hangisidir? Tanrın Rabbi bütün yüreğinle, bütün canınla, bütün aklınla seveceksin. İşte ilk ve en önemli buyruk budur. İlkine benzeyen ikinci buyruk da şudur. Komşunu kendin gibi seveceksin. Kutsal yasanın tümü ve peygamberlerin sözleri bu iki buyruğa dayanır. Yani e, neyi anlatıyor? İki buyrukta özetliyor bütün yasayı ki zaman zaman söylediğim gibi Yahudiler altı yüz on üç tane yasa sayıyor, irili ufaklı. Bunların iki yüz küsürünü önemli e, kabul ediyor, yerine getirilmesini. Biraz diğerlerini biraz daha esnek e, kabul ediyor. İsa bunu ikiye indirdiği zaman, yani çok genel konuşuyor ama anlatmak istediğinde derin bir anlamı var. Diyor ki e, Tanrın olan Rabbi bütün yüreğinle, canınla, aklınla e, seveceksin. İşte ilk ve önemli buyruk budur. Bu nereden geliyor? Yasa kitabında altıncı bölümde beşinci ayette diyor ki Tanrınız Rabbi bütün yüreğinizle, bütün canınızla, bütün gücünüzle seveceksiniz. Yani varlığınızla, her şeyinizle onu seveceksiniz. Tanrınız olan Rabbi. Ve İsa da işte beni izlemek isteyen çarmıhını yüklenip izlesin dediği zaman, yani bütün yürekle, bütün akılla, bütün güçle anlatmak istediği e, budur. Ve birinci buyruk e, budur diyor. Ve o az önceki ayetlerdeki e, eski buyruk dediğimiz aslında bu Tanrı'nın sözüdür. Yine aynı zamanda bu sözde Levililer kitabında, yasada, yani yine yasayı anlatıyor, yasayı e, tanımlıyor. on dokuzuncu bölüm on yedinci on sekizinci ayette şöyle diyor. Kardeşine yüreğinden nefret, yüreğinde nefret beslemeyeceksin. Kardeşi dediği kimdir? O dönemde Tanrı'nın halkıdır. Bugün kardeş dediği kimdir? Kilisedir. O zaman bu ayeti bugüne e, uyarlarsak, yani bugünkü anlamını e, yorumlamak istersek, Kardeşine, kilisene yüreğinde nefret beslemeyeceksin. Komşun günah işlerse onu uyaracaksın diyor. Yani bugün seküler dünyada git de komşun dedi ama komşu dedi yine kilisedir. Yani bunu öyle anlayalım da. Ee, yani söylemek için bir neden yok. Yani hatta kişisel özgürlüğe müdahale etmiş oluyoruz. Yani herhangi bir konuda gidip de ya işte e, günah işliyorsun <laughs> dediğin zaman <laughs> yani ondan sonra onun alanına giriyoruz. Yani e, kapı komşumuzu bıraktık şey değil yani kilisenin içinde bunu söylemek çok zor geliyor. Hatta terk ediliyor yavaş yavaş. Ama kutsal kitap ne diyor? Komşun günah işlerse e, ona gidip uyaracaksın diyor. Yuhanna mektubunda e, neyi okuduk az önce? Yavrularım bunları size günah işlemesin diye yazıyorum. Yani bu Tevrat bölümleriyle İncil bölümlerinin ne kadar tutarlı olduğunu görebiliyor musunuz? Yani orada söylenen söz hem İsa Mesih'te hem elçilerde e, ne yaptı? Kutsal Ruhun yönlendirişiyle dile getirildi ve bugün de bize ulaşıyor. Sonra Levililer mektupta devam ediyor. on sekizinci ayette diyor ki öç almayacaksın. Öç almayacaksın. Evet. Halkından birine kin beslemeyeceksin. Ne yapıyor? Büyükten küçüğe doğru <laughs> gidiyor. Yani öç almak fiziksel bir e, hareketi içerirken halkından birine kin beslemeyeceksin. Bugün kimdir halkından biri? Az önce söyledim, kilisedir. Yani kiliseden bir kişiye kin beslemeyeceksin. Bütün insanlara besleme <laughs> ama aynı zamanda kiliseye e, de herhangi birine kin beslemeyeceksin. Komşunu kendin gibi seveceksin. Nasıl kendimiz gibi severiz? Yani bunu e, anlatıyor. İnsan fiziksel olarak kendisine zarar vermez. Bu normal bir şey değil. Yani eğer biri fiziksel olarak kendine zarar veriyorsa, yani kesinlikle normal bir şey değil. Onları e, demek istemiyoruz. Ama normal şartlarda yani aklı başında olan bir kişi kendisine zarar vermez. E, kendisini yaralamaz. O zaman e, kendisinin ihtiyaçları vardır. Yemek gibi, işte e, su gibi temel ihtiyaçlar diyoruz. Barınma gibi. Yani bu konular var. O zaman e, kendim gibi sevmek nedir? Evet, yani karşımda kilise olsun, insanların olsun. Evet, onların ihtiyaçları var. Yani bunun gibi düşünmeliyiz. Kendimiz gibi sevmek budur. Yani eğer böyle seviyorsak ve bunlar bizim davranışlarımızda dile geliyorsa o zaman diyoruz ki evet bir sevgi var. Ama sadece bunu laf olarak söylüyorsak o zaman demek ki sevgi konusunu çok fazla anlamamışık ya da bencil bir sevgiye sahip oluyoruz. Ve sonra ve sonra şunu diyor. E, yani bu öç almayacaksın, halkından birine kin beslemeyeceksin, komşunu kendin gibi seveceksin dedikten sonra Rab benim diyor.
Ne diyor? Rab benim. Bunu kim söylüyor? Rabbin kendisi söylüyor. Yani senin fikrin hiç önemi yok. <laughs> Yani senin dedim, benim fikrimin hiç önemi yok. Rab benim diyor. Sen istediğin kadar şöyle olsun, böyle olsun, şöyle sevelim, böyle sevelim. Yok, Rab benim diyor. Böyle seveceksin diyor. Kin beslemeyeceksin. Öc almayacaksın. Başka yerde yine söylüyor, nefret etmeyeceksin. Bu şekilde seveceksin. Eğer seviyorsak, yani eğer hayatımızda varsa, Tanrı'nın sevgisini doğru bir şekilde anlamışsak, o zaman nedir? Öyle olması lazım. Ve yine e, bu sevgi anlaşılmadı. Eğer bu eski buyruk ve yeni buyruk arasındaki e, farkları düşünüyorsak, işte eski buyruk az önce söylediklerim, yani yasada geçiyor. Ama yeni buyruk İsa Mesih söyledi. Size yeni bir buyruk veriyorum dedi. Bunu son zamanlarda sık sık tekrar ediyorum. Benim sizi sevdiğim gibi siz de birbirinizi sevin. Aslında eski buyruk nedir? Budur. Yasada yer alan buyruk. Yeni olan nedir? İsa gibi sevmektir. Uzaktan sevmek değil. İsa gibi sevmektir. Yani zor durumlarda çarmıhı yüklenip öyle sevmektir. Ve bir fedakarlık yoksa kardeşler, kesinlikle ve kesinlikle sevgi olamaz. Yani yoksa, çünkü fedakarlık yok, çünkü kendinden vazgeçemiyorsun. Yani kendinden vazgeçmeyen bir kişi sevemez. Kendini de sevemez aslında. <laughs> Ailesini, kiliseyi, insanları. Sevginin temelinde bu var. Kendinden vazgeçmek var. Ve İsa çarmıhı yüklenip gittiğinde bütün haklarını bırakarak ne yaptı? Kendinden vazgeçti. Ve sevgi budur dediğinde anlatmak e, istediği e, budur. O dönemde, yani bu vaazın başında e, söyledim, yine din adamları vardı ve onlar da işte görevlerini yerine getirdiklerini e, düşünüyorlardı. İsa onlara dedi ki, vay halinize ey din bilginleri ve ferisiler, iki yüzlüler, siz nanenin, dereotunun ve kimyonun ondalığını verirsiniz de kutsal yasanın daha önemli konularını, adaleti, merhameti, sadakati ihmal edersiniz. Ondalık vermeyi ihmal etmeden asıl bunları yerine getirmeniz gerekirdi diyor. Ne yaptılar buradaki din adamları? Ee, çok detaylı düşündüler. İşte dereotunun, e, kimyonun ondalığını veriyordu. Yani <laughs> oradaki e, yetiştiriyorsa bunları veriyordu. Ve ondalığı veriyordu. Yani görevini de yerine getiriyordu. Ama iç varlığında adalet yoktu. Merhamet yoktu. Sadakat yoktu. İç varlıklarında. O zaman İsa bunlara hatırlattı ki bu adalet konusu, ve merhamet konusu ve sadakat konusu eski antlaşma yani Tevrat metinlerinde dile getiriliyor. Tanrı bunu peygamberleri aracılığıyla defalarca söylüyor. Yani adalet olmadığını, adalet sonucunda yozlaşma olduğunu, zulüm olduğunu bunu defalarca defalarca e, söylüyor. Yani İsa Mesih'in yaptığı şey nedir burada? Aslında bildikleri bir konuyu bir daha söylüyor. Benim de yaptığım gibi <laughs> on defa söylüyorum, bir defa söylemiyorum. Ama neden bunu söylüyor? Farkındalık olsun. Yani bir görev yerine getirilebilir ama yürek uzak olabilir o yapılan işe, kişiye karşı. Sevgide de e, bu böyledir. İçsel olması lazım ve yapılanlar nedir? E, değer vermek içersin. Eğer değer veriyorsak o zaman ne oluyor? Evet, içten bir e, şekilde bu sevgi sorumluluğunu yerine e, getirmiş oluyoruz. Şimdi sorum şudur. Bildiğin doğru işleri yapmakta seni zorlayan nedir? Örneğin Tanrın olan konumuz bu. Bütün yüreğinle, bütün canınla, bütün aklınla, bütün gücünle seveceksin diyor. Bunu yapmakta zorlayan nedir? Yani bir neden olması lazım diye düşünüyorum. Komşunu kendin gibi seveceksin. Az önce o konuda da işte baktık, yasaya da baktık. Ee, belki çok çok kötü şeyler yapmamış olabiliriz ama fiziksel olarak iç varlığımızda nefret etmiş olabiliriz. Ee, dışlamış olabiliriz. Daha e, basit görünmesini istiyorsak dışlamış olabiliriz ki dışlama da aslında oldukça önemli bir e, ruhsal e, problemlerden biridir, yani oldukça önemlidir. Peki o zaman Tanrı'nın bu sevgi buyruğunu yerine getirmekte bizi zorlayan nedir? Çünkü vaazımızın konusu Tanrı'nın buyruklarını yerine getirmek. Yani bu altı yüz on üç tane buyruğa girmiyorum. Ama İsa'nın özetlediği <laughs> Tanrı'nın olan Rabbi bütün yüreğinle, bütün canınla, bütün aklınla, bütün gücünle seveceksin diye söylediği ilk buyruk ve ikincisi de komşunu yani kiliseyi seveceksin buyruğundan söz ediyor. Zor olan nedir? Mutlaka bir zorluk olması lazım. Evet, benlik. Doğru. Benlikle ilgili konular oluyor. Ve dünyayı da, dünyaya ait şeyleri de sevmeyin. Dünyayı sevenin babaya sevgisi yoktur. Çünkü dünyaya ait olan her şey benliğin tutkuları, gözün tutkuları, maddi yaşamın verdiği gurur babadan değil dünyadandır. Dünya da dünyasal tutkular da geçer ama Tanrı'nın isteğini yerine getiren sonsuza dek yaşar. Yani burada Tanrı'nın isteği dediği şey aslında bize söylediği nedir? Buyruklarıdır, açıkladığı konulardır. Eğer bunu yerine getiriyorsak biz e, sonsuza dek e, yaşıyoruz.
Yani benliğin tutkuları cansal istekler. Böyle e, düşünebiliriz. Gözün tutkuları sefaat olabilir. Maddi yaşamın verdiği gurur, çekici olan her şey olabilir. Yani çok geniş tanımlaması var bunların. Yani aslında insanın isteklerinin olması kötü değil. Yani e, iyi yemek, iyi giyinmek, <laughs> iyi gezmekle ilgili söz etmiyor burada. Aslında burada bunun anlattığı konu, dünya dediği e, şeylerden Tanrı'dan uzaklaştıran e, konular oluyor. Yani eğer Tanrı'dan uzaklaştırıyorsa e, bunlar, o zaman demek ki dünyayla ilgili belli bir e, problem var. Yani oradaki dünya tanımı, dünya, Tanrı'ya karşı olan her şey. Yani bu ayetteki dünya tanımı, Tanrı'ya karşı olan her şey. O zaman şöyle okuyalım bu ayeti. Dünya iyi de değil de Tanrı'ya karşı olan şeyleri sevmeyin. Biraz daha anlaşılıyor değil mi? Yani sanki daha e, bizi kolaylaştırıyor durumumuzu. Tanrı'ya karşı olan şeyleri sevmeyin. Tanrı'ya karşı olanı sevenin, Tanrı'ya karşı olan şeyleri sevenin babaya sevgisi yoktur. Yani Tanrı'ya <laughs> sevgisi yoktur. Benliğin tutkuları, gözün tutkuları, e, maddi yaşamın verdiği gurur babadan değil, dünyadandır. Yani dünyaya karşı olan her şeydendir. Dünyada, dünyasal tutkularda geçer. Tanrı'ya karşı olan her şey geçer. Yani Tanrı'ya karşı olan her şey geçer. Ama Tanrı'nın isteğini yerine getiren sonsuza dek yaşar. Kardeşler, bunu anlayabiliyor muyuz? Yani Tanrı'nın buyruklarını yerine getirmenin e, asıl amacını anlayabiliyor muyuz? Yuhanna ikinci bölüm birinci ayette bunu diyor. Yavrularım, bunları günah işlemeyesiniz diye size yazıyorum. Evet. Yuhanna bizi uyarıyor. Tanrı'ya karşı olan şeyleri yapmayasınız diye sizi uyarıyorum diyor. Bunu söylüyor. Ve devam ediyor aslında. Ama içimizden biri günah işlerse adil olan İsa Mesih bizi babanın önünde savunur. Düşünebilir misiniz? Yani elinde sopayla değil ama Tanrı'nın sevgisiyle geliyor. Tanrı'nın bağışlayıcılığının, merhametinin ve kurtarışının büyüklüğünün ne kadar e, inanılmaz olduğunu bize göstermek istiyor. Biz bunu anlayamıyoruz.
Gerçekten anlayamıyoruz. Ama Tanrı'nın sözüne baktığımızda, Tanrı'nın sözünü düşündüğümüzde, derin bir anlamı yakalamak istediğimizde Tanrı bunu bize açıklıyor. Sözünde açıklıyor, Kutsal Ruhun yardımıyla açıklıyor. Tanrı'ya karşı olan şeyleri sevmeyin. Tanrı'ya karşı olan şeyleri sevende babaya sevgisi yoktur. Çünkü Tanrı'ya ait, Tanrı'ya karşı olan her şey, benliğin tutkuları, gözün tutkuları, maddi yaşamın verdiği gurur, babadan değil, dünyadandır. Dünya da dünyasal tutkularda geçer ama Tanrı'nın isteğini yerine getiren sonsuza dek yaşar. Kardeşler, bu vaazın e, konusu buyruklarını yerine getirmekle ilgiliydi. Ve şimdi o zaman bu buyrukları yerine getirmekle ilgili düşünelim. Yani bizi zorlayan, beni zorlayan nedir? Mesih'in yürüdüğü yolda yürümekten beni alıkoyan nedir? Evet. Mesih'in yürüdüğü yolda yürümekten beni alıkoyan nedir? Ve sonra bir dua zamanında, bu dua zamanında o konuyu Rab'be teslim edelim. Yani bazı dinlediniz ama gerçekten yüreğinizde bir değişim istiyorsanız, evet ben Mesih'in yürüdüğü yolda yürümek istiyorum, çarmıhımı yüklenip de onun gibi yürümek, izlemek istiyorum diyorsam onu, o zaman alıkoyan neyse ya da nelerse bunu spesifik olarak teslim edebilirsiniz. Şu diyebilirsiniz. Ya da Tanrı'ya karşı olan her şey gibi daha geniş düşünüp yavaş yavaş e, dua edersiniz. Sonra da olur diye düşünüyorum. Evet, şimdi Tanrı'nın tahtının önüne gelelim ve dua edelim. Rabbimiz İsa bizi göksel babamızdan, senden, e, kutsal ruhtan ayıran, evet her şey aslında e, bizim hayatımızı daha da zorlaştırıyor. Ve bu gerçeğin bir e, bilincine vararak senin yürüdüğün yolda yürümek için halkını, bizleri güçlendir diye dua etmek istiyorum, yalvarmak istiyorum. Yani benlik tutkuları dediğimiz tutkular, cansal istekler, aynı zamanda sefaat gibi işte gözün tutkuları ya da gurur, maddi yaşam verdiği gurur gibi konuları Rab hayatımızdan çıkarmamıza yardımcı ol diye dua ediyorum. Biz çarmıhta günahlarımıza karşılık ölüp dirilen Mesih'i daha iyi, daha yakın, daha derinden tanıyarak izlemek e, istiyoruz. Ve bugün birkaç defa okuduğum ayeti bir kez daha okumak istiyorum. Yavrularım, bunları size günah işlemeyesiniz diye yazıyorum. Ama içinizden biri günah işlerse adil olan İsa Mesih bizi babanın önünde savunur. Rabbimiz İsa'nın adıyla dua ediyorum. Amin diyorum.